Maliyet merkezi nedir? Maliyet merkezi, maliyet gider veya gelir kalemlerinin toplandığı, bölüm, proses, vardiya gibi kırılımları tanımlayan bir koddur. Bir nevi ilgili tüm proseslerin banka hesap numarası olarak düşünülebilir. Bütçede planlanan miktarlar bu hesaplardadır. Üretim faaliyetlerini gerçekleştirirken oluşan her türlü giderler bu hesaplardan düşülerek maliyet gerçekleşmelerinin izlenebilirliği güçlü ve detaylı biçimde sağlanır. Önemli noktalar. Maliyet merkez yapılarını veya kodlarını oluştururken mantıklı en küçük gruplar bazında oluşturmak gerekir. Malzeme maliyetlerinin bu kodlar üzerinden izlenebilirliği için hareketlerin bu kodlar ile ilişkili gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Çalışanların bölümleri, prosesleri veya vardiyaları değiştiğinde yeni dahil oldukları maliyet merkezine transferleri yapılır. Bu sayede personel maliyetleri ve izlenebilirliği de maliyet merkezi detayında yapılabilir.